Dore beno, ariyo, 1425 kişi daha. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Mardin'den herkese kucak dolusu selam ve saygılarımızı iletiyoruz. Ne haber abi? Mehmet Yaşar ve BZK. Hoş geldin. İyilik senden ne haber? Yaşar, Yaşar, Yaşar. YouTube'un kanalımın gelmiş geçmiş en büyük abonelerinden Yaşar, Mehmet Yaşar giriş yapıyor. Yayınımızı beğeniyor ve çok seviliyor. Telefonu bir otursaydı. Parktayız Yaşar. Park, park, park. Gel parka, parka, parka. Ah ulan ah. Telefonumuz oturmuyor ya. Ah, şimdi oturdu. Saçım niye öyle dağınık olmuş? Sanki 50 yıldır, 50 yıl yıkamamışız saçımızı. Ayıptır öyle şeyler ya. Yakışmıyor bize. Dağınık saçlar. Yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiniz. Mardin'den herkese kucak dolusu selam ve saygılarımızı iletiyoruz. <coughs> Eskiler özlenir yaşar ama tekrar yaşanmaz. 160 kişiye Mardin'den kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. 160 kişi olduk. İyi ki varsınız. Hep var olun inşallah. Çaylar geldi. Parktan güzel bir çayımız geldi. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Allah razı olsun senden. Çaylar finish. Çaylar finish. Bu yeşillikte bu çay içilir, değil mi? Taze çay, sımsıcak. Dünyanın gelmiş geçmiş en güzel içeceği çaydır, çay. Ne kola, ne Fanta, ne hiçbir şey tatmin etmez beni. Çay. Biz çayımızı şuraya koyalım.
İçinde köpük var. Köpüklü çay mıdır nedir? Yayınımıza destek olun arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Desteklerinizi esirgemeyin.
Lütfen çiçekleri koparmayın.
Sema. Sema. Survivor Sema hoş geldin. Survivor Sema. Ya, yayını bir kişi beğenmiş. O kişinin gözlerinden öpüyorum. Kim beğenmişse. Sema sen mi beğendin yayını Sema? Sema yayınımıza teşvik ettiğin için çok çok teşekkür ederim. Aysun Kurtkan, aleyküm selam. Aysun, hoş geldin Aysun. Değerli arkadaşlar, hanımlar, beyler, kanalımıza abone olmayı unutmayalım lütfen. Desteklerinizi esirgemeyin. Hepiniz seviliyorsunuz, baş tacısınız, iyi ki varsınız. A, K, G, Azer. Abi, efendim, hoş geldin. Yeni gelenler, hanımlar, beyler. 30 dakika 20. Eskiler, Sema. Yeni gelen arkadaşlarımız desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Yayını beğenin. Abone oldum sana. Oo, güzel bir abonemiz oldu. AKG Azer. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsın. Hep var ol inşallah. Seni çok seviyorum. AHG Azer. Kanalımıza yeni abone giriş yaptı. İçeriklerimize yorum yapar, beğeni yapar, destekler. Teşekkürler. Herkese Mardin'den kucak dolusu selam ve saygılarımızı iletiyoruz.
Anne, kedi, bu kedi beni sevmiyor.
Görüşürüz. Aboneni oldun, gidebilirsin. Bay bay. Allah'a emanet ol. Davut Shortis. O Davut da abone oldu. Davut yeni abonem. <clears throat> Teşekkür ederim Davut. Sen de hoş geldin. Baş tacısın. İyi ki varsın. Hep var ol inşallah.
İçeriklerimizi kaçırmayın arkadaşlar. Gördüğünüz yerde beğenin, yorum yapın. Paylaşın. Destek verin. 100 bin abone ulaştık sizin sayenizde. 100 bin, 100 bin geçtik. İnşallah milyonlara gideriz. Sizler olmadan bunu başaramayız. Yeni gelen abonelerimiz, hoş geldiniz. 262 kişi olduk. Mardin'den herkese kucak dolusu selam ve saygılarımızı iletiyoruz. İyi ki varsınız, hep var olun inşallah. Desteklerinizi esirgemeyin. Star Murat 47'yi yalnız bırakmayın. Star Murat 47 sizleri çok seviyor. Siz olmadan Star Murat 47 olamaz. 500, 500, 500, 500, 500, 500. Yayınımızı bir kişi beğenmiş. Lütfen yayınımızı, şu an izlediğiniz yayını beğenin arkadaşlar. Sizden rica ediyorum. Rica, rica. 100 bin aboneye ulaştık değerli arkadaşlar, 100 bin. Star Murat 47 100 bin aboneye ulaştı. 100 bin abone sizler sayesinde ulaştık. Teşekkür ederim. Allah razı olsun herkesten. İyi ki varsınız. Hep var olun. Bikulma, bikulma, bikulma. Bikulma gelin, bikulma. Hadi şoför, hadi şoför. Hadi. Yok deme sakın, unutursun, umutlarımı söndürürsün, sensiz dünyanın zevki olmuyor. Sevgilim, sevgilim, sevgilim.
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ata. Ata sus ata. Ata beni sinir etme ata. Deli etme. Ata. Ata. Niye tipsiz diyorsun bana ata? Yazık günah değil mi? Hiç mi utanman yok ata? Ata. Ata niye bana tipsiz diyorsun ata? Ben tipsiz miyim? Parkta oturmuşum, çay içiyorum. Burada bir sürü insan var ata. Utanmıyor musun ata? <laughs> Özür dile ata. Özür dile. Pup abisi. Hoş geldin. Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük içerik üreticisi Ata. Yayınımıza teşvik ettiğin için teşekkürler Ata. Düzenle. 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 Ata. Ata nerelisin ata? Beni yok ettin ata. Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük içerik üreticisi Ata. Ata. Gözlüğü çıkar. Niye? Çay içme, sigara iç. Sigara yasaktır. Yasaktır sigara. Çay içerim. Çay, çay, çay. Karslıyım. Ben biliyorum ata sen Karslısın. Ben de Mardinliyim. Ata. Seni gidi ata seni. Marslıyam. Hup abisi. Yeni gelenler hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Mardin'in gelmiş geçmiş en büyük yıldızlarından Star Murat 47 karşınızda. Sus ata. Pup abisi. Evet sustur onu. Sustur lütfen. Susmasa ben burada onu sustururum.
Tıklayıp susturabilirim ama diyorum ki Ata da bir kardeşimizdir, arkadaşımızdır, dostumuzdur, canımızdır. Onu seviyoruz. Aleyküm selam Only Khan. Nasıl susmazsın? Bir kelime daha et. Ata, seni sustururum. Kusura bakma. Arslı marslı dinlemem. Sustururum seni. Burada bir sürü insan var Ata. Aleyküm selam. Kaç yaşındasın? 50 yaşındayım. Famile. Limon kanlı. Hoş geldin. Ata susmuyor. Susmak bilmez ata. Abone olun, abone olun, abone olun, abone olun, abone olun. Sustururum ata. Ata bir daha yanlış kelime kullanmaz. Abonelerime saygısızlık yapmaz diyerek susturmuyorum. Kanala abone olacak diye susturmuyorum. Ata, yaktın beni ata. <laughs> Şimdi susturamaz mıyım? Evet, tamam. Susturmuyorum çünkü bir yanlış kelime edersen sustururum seni ata. Et bakalım. Et. Hadi. Hadi et. Et hadi. Göreyim seni. Ben kolay kolay kimseyi susturmam. Ata. İnsanları severim. Abonelerimi çok severim ata. Limonlu kanlı. Hoş geldin. Gamze kurtaran sustur. Yok, daha ters konuşmamış Gamze. Şimdilik aklı başına gelmiş Gamze. <laughs> Evet ata. <laughs> Ata, ata sustu. <laughs> Ata sustu. Ata sustu. Ata sustu. <laughs> Ata akıllı oldu. Efendi oldu ata. Efendi oldu. Atayı çok seviyoruz. Atayı kazanalım, kaybetmeyelim. Arkadaşlar, ata konuş, güzel konuşmayı öğrensin. Onu kaybetmeyelim lütfen. Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi içerik üreticisi Ata'dır. Ata.
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ata, Ata, iyi ki varsın Ata. Gamze, Gamze tamam Gamze. Pup abisi yeter Pup abisi, sen de sus, sen de şey yapma, konuşma. Ata günahtır, yazıktır, arkadaşımızdır. Dostumuzdur, onu kazanalım. Topluma kazandıralım. Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi abonelerinden biridir. Bütün videolara yorum yapar, beğeni yapar, paylaşım yapar. Çok güzel destek verir. Biz bunu fark ediyoruz. Ata, yaktın beni ata. Evimi yaktın sen. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Başka yayında görüşmek dileğiyle. Var mı bir isteğiniz? Takibe alın. Kanalı takibe alın. Hoş geldin, merhaba. Abi Mercedes gönder. Mercedes. Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Gamze kurtaran. Gamze. Gamze de benim sıkı hayranımdır. Beni çok sever Gamze. Ben de onu çok seviyorum. Ata yürü git yayından. <laughs> Ata. Yok yok, Ata artık konuşmaz. Ata konuşursa da güzel konuşur. Akıllanmış. Aleyküm selam Miran. Hoş geldin. Ata akıllı oldu Ata. Çok severiz Ata'yı hep beraber. Ata YouTube'un gelmiş geçmiş en büyük abonelerinden biridir. Atayı seven pa. Allah razı olsun. Mirano hoş geldin. Mercedes gönder. Nereye göndereyim? Deli. İmpan Power. Hoş geldin. Ata benim bir isteğim var senin, kapatmak istiyorum artık. İsteğin nedir Ata? Söyle Ata. İsteğin başım gözüm üstüne Ata. Söyle. İsteğini söyle. Biz yayın niçin açtık? Sohbet etmek için, sorular sormak için Ata. Sen beni çok seversin. Sinirinden seversin hem de. Yok. Ben öyle konuştun ya, gülmem geldi.
Bak bir de ismi Cihangirov. Bok, bok diyor. O da güzel konuşmuyor. Sen bir daha ismi Cihangirov. Bir daha böyle konuşma. Bak ata sustu, sen mi çıktın şimdi? Deli misin oğlum ya? Bunları abi yayını kapa diyor ata. Yok. Videolarımda çok seviyorum. Teşekkür ederim Limon Kallı. Adana'ya gönder Mercedes. Adana. Mercedes yok ya o. Kimi kapatalım Gamze? Gamze ne istiyorsun Gamze? İsteğin videolarını kapat. Videolarını kapatmak. Ata videolarıma destek ol. Ata. Oh oh. Videoların çok güzel. Teşekkür ederim Uras Giller. Baş tacısın. Uras Giller yeni abonemizdir. Yayını kapatayım mı Gamze? Gamze yayını kapat diyor bir. Başka isteyen varsa söyle yazsın. En çok kapat ya aç. Kapat ya kapatma. Şu iki yorumu yazın. En çok yorum okuyacağım. 3 dakika içinde. Hemen uygularım. Yayını kapat bir. Gamze bir. Başka? Söyle. Kapatma, kapatma, kapatma mı? Gamze senin videolarını çok seviyorum ya. Gamze de mi video yapıyor? Gamze içerik üreticisi mi? Bakayım Gamze. Sen de mi içerik üreticisisin? Gamze. Niye beni takip etmiyorsun Gamze? O da mı içerik üreticisidir? Abi kapatma, birebir oldu. Gamze kapat bir. Uras Giller kapatma bir. Birebir. Ne yaşıyor? Abi senin değil Gamze'nin videolarını seviyorum. Ya Gamze kim, ben kim ya? Ben Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük içerik üreticisiyim. Gamze. Gamze. Gamze ne Gamze? Gamze'nin içerik üreticisi olduğunu bile bilmiyorum. Bir gün canlı yayın açmıyor Gamze. Sizinle sohbet etmiyor ama ben açıyorum. Ben abonelerimi çok severim. Gamze gibi değilim ben.
Urasgiller kanalın mı var? Baş tacısın. Uğraş uğraş. Güzel içerikler üret. Aboneler kazan. İnsanlar takip etsin. Benim de var. Gamze Only var. 773 abonem var. Oo, süper. Harika. 1000 aboneye az kaldı. Oyun çekiyorsun Only Kan. Baş tacısın. Süper. Çocuklar sever böyle içerikleri. Devam. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Gamze, beni takibe al Gamze. İçeriklerimi beğen. Kanalıma abone ol Gamze. Gamze, bir yorum yap, senin kanalını göreyim Gamze. Tamam mı Gamze? Kapatmak zorundayım. Baya geç oldu. Eve gitmem gerekiyor. Parktayım şu anda, park. Hiç parkta bir şey yok. <laughs> Görüşürüz. Allah'a emanet olun kendinize. Cici bakın. Cici. Allah'a emanet olun.